Ah ah ah.
Allah adamı görmüşsün.
Dürbünsüz geldik ki buraya.
Abi ben doğru.
Hayır hayır, geri çık geri çık geri çık geri çık. Tut hemen.
Bende dürbün var, istiyor musun?
Dur bir cover alalım kendimize.
Altı var, istiyorsan vereceğim.
Vallahi iyi olur. Aa benzin bitti.
Gel şuraya, ben şuraya pusacağım.
Awesome.
Oynuyorlar.
Marked a location.
Aynen abi. Süper. Oy, sen ne kadar yedin?
Help!
Allah'ım ya.
İki baygın var.
Aynen. Son bir kişi kaldı abi.
Ben oynayacağım ya, onun canı az.
Tamam abi. Yenge burada mısın?
Kaldırdı, kaldırdı. Huş.
Awesome. Awesome.
Yengen daha yeni geldi kızım buraya.
Helal abi.
Tut tut tut.
<laughs> Yenge beni kaldırsana diyor.
Shout.
O, o ne reflekstir yenge. Bu ağacı kim koydu oraya? Gördüm onu.
Uy abi helal.
Lan lan durdur şu arabayı. <laughs>
Allah.
Direksiyona geçemedim ki. Sen sen.
Gitti araç burada kaldı.
Oo, bir tanesi benim olduğum yere indi.
Oy.
Eyvah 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 eyvah. Okuyor, Allah kahretmesin. Vallahi adam geldi.
Bir tane silah vermedi ya.
Ay sen benim yanımda mısın? Aşkım haberin olsun.
Yok silah. Tamam onu bitirdim yenge.
Karşıda da biri var, dikkat edin. Binada var, karşıda var.
Ya vermedi.
O da gitti. Binaya geçiyorum.
Ne yapalım?
Oy ya ben var ya, ben yapıyorum bu sporu ya. Bir kişi kaldı, ona göre dikkat edin, nerede olduğunu bilmiyorum.
Help!
Hayır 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 hayır, çektirme
O o o o Cansu bana
Allah Allah Allah.
çektirme.
gelmen lazım.
Nerede olduğunu söyleyin, çabuk olun.
Şu
Duvarda adamını kurtarıyor.
Watch out!
karşıdan attı abi.
Duvarda. Karşıda duvarda.
Marked a location.
Yanlış yer işaretledim.
Help!
Allah kahretmeye ya.
Çabuk abini çektirme.
Yok çekemez de. Evin içinde. Evin içinde. Arkandan atlayabilir. Üstten de atlayabilir.
Bakıyorum.
Tamam ben buradayım.
Geliyor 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 geliyor.
Sakin olun.
Help! Awesome.
Bak canım çok azdı.
Tamam.
Bir sakin olun.
Thanks.
Kalbim güp güp atıyor.
Tamam ben bu...
Aa gördüm.
Araba geliyor, araba geliyor.
Gördüm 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 gördüm.
Oo. Arkadaşı geliyor.
Nerede? Nereden geliyor?
Arkadaşı geliyor. Burada.
Awesome. Thanks. Marked a location.
Bu taraftan geliyor.
Karşıya
Bir yere niye gidiyorsun? Allah göstermesin bir şey olsa.
inen var herhalde. Gel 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 kanka gel.
Buraya gitti. Oy adam indi. Buraya mı geliyorsun sen?
Yedi biraz benden.
Geldim abi. Tamam. Allah bu araç patlamış mı? Ne olmuş?
Hayatım hiçbir şeyim yok, mermim falan. Sende var mı mermi?
Ee, şu karşıdan da sıkan.
Diyorum.
Daha bak bunun H S'si var onlarda.
Awesome.
Artık yok.
Awesome.
Tepe.
Gördüm de anasını satayım.
Awesome.
Canıma bak.
Gördüm.
Arabada bak, arabaya gidiyor.
İki kişi. Oy. Headshot'ın güzelliğine bak ya. Haydi.
Evet, süpersin.
Bak geldi.
Öl artık daha.
<laughs>
Help!
Lan.
Senin Allah belanı versin ya.
Awesome.
Yemin ediyorum.
Geldim.
Bu nasıl bir şey ya?
Ya ben burada kurtarıcım var, kurtarıcım. Çok kasıyor.
Ya sen benim
Light.
Bir saniye.
biri gitti ama.
Ben vallahi rutuna kondum.
Awesome.
Tamam, bitti.
Keşke birine bir bıçak atsaydınız ya.
Awesome.
Beni bitirdi.
Önümüzde.
Awesome.
Haydi yaptılar. Haydi. Vallahi.
Ne oluyor araba?
Bozuk arabayla geziyor. Hayır ya. Bak bu senin yüzünden öleceğiz şimdi bak. Yapma yapma yapma.
Benzin bitiyor.
<laughs>
Ben şuradan bir araba kapıp geliyorum.
Bitirir. Sever öyle şeyleri.
At gelmiş burada burada.
Awesome.
Arda bu iki oldu.
Lan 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 lan.
Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu?
Tepede.
Help!
Çektirmeyin, çektirmeyin. Ee, nerede bu? Selamun aleyküm. Kankin nerede senin?
Awesome. Awesome.
Aha. Eh.
Lobideyim.
Lobby time.
Awesome. We're the best.
Elinize
We're number one.
We're the best.
Binaya indim. Ben.
Hadi bir silah.
Ya çık işte ya.
Tüh be.
Niye çıkmıyorsun ki? Ya niye çıkmıyorsun?
Watch out!
Burada adam var.
Bana mı geliyor bu? Hayır, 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 hayır.
Hayır hayır hayır.
<clears throat> Tamam sorun yok,
Aha.
Ya.
oynayın.
Ya nasıl bitirdi be.
Sesimi kapatıyorum biraz.
Ya var ya.
Hadi lobiye ya.
Awesome.
Helal valla. Yengemizi öldürdü ya.
Ama intikamını fena aldım ha.
Bıçakla aldın abi.
<laughs> Aynen valla. Bir tane de bir tane bir tane bile mermi değdiremedi valla.
Vallahi güzel oldu ama. Hadi yenge.
Şu silahları dürbünsüz kullanamıyorum ya.
Abi.
Silah.
Awesome.
Wow.
Awesome.
Wow.